Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Nahvul Vadı İptidai eserimizde bugün altmış ikinci dersle tekrar birlikteyiz. İsnadul mudari'i vel emrin nakisayni ila damairir ref'il barizet. Artık bu fiillerin bariz merfu zamirlere isnadı ile alakalı bugün dördüncü ve son dersimizi işleyerek bu konuyu tamamlamış olacağız. Nakıs fiillerin muzari ve emirlerinin, çünkü bundan önceki dersimiz nakıs mazi fiillerin bariz merfu zamirlere isnat edilmesiydi. Bugünkü dersimizde nakıs fiillerin muzari ve emirlerinin bariz merfu zamirlere isnat edilmesini göreceğiz sayın hocalar. Bir önceki dersimizde hatırladığımız kadarıyla cemaat vavına geldiği zaman, yani cemaat vavına denk geldiğinde nakıs fiilde bazı önemli değişiklikler meydana geliyordu. Yani normalde nakıs fiil çok aşırı zor değildi ama ne zamanki cemaat vavı gelirse iş çığırından çıkıyordu, öyle hatırlıyorum. Bakalım muzari ve emirde de cemaat vavı bizim için problem çıkaracak mı? Hemen şöyle bir kaide bölümümüze gelelim. yüz yirmi birinci kaidedeyiz bugün. El mudari'un naqisul lezî âhiruhu elifun ev yâun ev vâvun. Sonu elifle biten veya ye ile biten veya vav ile biten nakıs muzari fiil İzâ usnide ilâ yâil muhatabeti, şayet muhataba yasına ev vâvul cema'a veya cemaat vavına isnat edilirse huzife minhu harful ille, onda ne olur? İllet harfi hasfedilir ve bakiye fethu mâ kablehu izâ kâne harful illeti elifen, ve şayet hasfedilen illet harfi elifse bu cemaat vavı veya muhataba yasından önceki fethalı kalır. Sayın hocalar, kuralımız bu. Şimdi tabii ki bundan önceki dersimiz nakısın mazi fiiliyle alakalıydı. Az önce giriş cümlemde söylediğim gibi. Nakıs mazi fiilde cemaat vavı bizim başımıza iş çıkarmıştı. Burada aynı cemaat vavını yine görüyoruz. Burada cemaat vavına ek olarak muhataba yası da işin içine girdi. Çünkü mazi fiilde muhataba yası yoktu biliyorsunuz ki. Sadece muzari ve emirde oluyor. Dolayısıyla artık biraz daha olayı genişleteceğiz. Yani nakısın muzarisinde sonu elif vav ye ile de bitse fark etmez. Ama cemaat vavına ama muhataba yasına isnat edildiğinde illet harfinin kellesi gidecek ve eğer hasfedilen harf elifse cemaat vavı veya muhataba yasından önceki ne yapılacak? Fethalanacak. Demek ki değilse ne olacak? Bence mazideki gibi dammelenecek sayın hocalarım.
yüz yirmi ikinci kaide. El mudari'un nakisu lezî âhiruhu elifun. Şimdi sonu elif olan nakıs bir fiili muzarimiz var ve bu fiili muzarimiz tesniye elifine veya nunun nisveye isnat edilirse elif y'ye dönüşecek. Hani geçen dersimizde bu olayı tablolu olarak anlatmaya çalışmıştık. Cemaat vavına isnat edildiğinde başka bir dünya, diğer zamirlere isnat edildiğinde mazi fiilde başka bir dünyaydı. Şimdi yine aynı şekilde tabloyu ikiye bölebilirsiniz. Birinci taraf, yani nakıs fiili muzarinin cemaat vavı ve muhataba yasına isnat edildiği durum. Sol tarafa ikinci bir bölgede de nakıs fiili muzarinin neye? Diğer zamirlere, yani tesniye elifi veya nunun nisveye isnat edildiği durum. Şimdi onu görüyoruz. Eğer nakıs fiili muzariye nunun nisve ya da tesniye elifi isnat edilirse ve nakıs fiili muzarimiz elifle bitiyorsa elifi y'ye çevireceğiz. Ama nakıs fiili muzarimiz y ile ya da vav'la bitiyorsa ama tesniye elifi ama nunun nisveye isnat edilirse bunda herhangi bir değişiklik meydana gelmeyecek. O zaman bizim öğrencilerin en sevdiği bakın nakıs fiili hangisiymiş? Sonu vav'la y ile biten ve kendisine tesniye elifi ve nunun nisvenin bitiştiği nakıs fiil bizim için en sevdiğimiz fiilmiş sayın hocalar. Şimdi kaide bölümümüz burada sonlandı. Ama dikkat ettiyseniz emir fiille alakalı herhangi bir şey söylemedik. Ama konu başlığımız nakıs fiillerin muzari ve emirleriydi. Demek ki şunu anlıyoruz. Muzari için ne söylediysek emir için aynısı da geçerli olabilir. Bunu muhtemelen bize El-Bahsü bölümünde söyler diye düşünüyorum. Şimdi kuralı bir kere daha tekrar edelim emsile bölümüne geçmeden önce. Mazi fiildeki gibi cemaat vavı başımıza iş açacak. Nakıs muzari ve emirlerde sayın hocalar. Mazide olmayan muhataba yası da işin içine girecek. O yüzden konuyu genişleteceğiz. Yani bir nakısın sonunda cemaat vavı ya da muhataba yası görürsek illet harfini uçuralım. İllet harfi uçan harf elifse bu cemaat vavı veya muhataba yası öncesini fethalayacağız. Vav ya da ye ise onu dammeleyeceğiz. Bu birinci kural. İkinci kural. Eğer bizim nakıs fiili muzari ya da emirimiz tesniye elifi veya nunun isveye isnat edilirse ne olacak? Burada da ikiye ayıracağız. Sonu elifle bitip bunlara isnat edildiyse elifi y'ye çevireceğiz. Sonu vav veya ye ile bitip bunlara isnat edilirse bir değişiklik meydana gelmeyecek. Şimdi bu kurallar dersinde okunduğunda kolay.
Yani bugünkü dersimiz bak çok güzel tane tane anlatıyoruz. Kolay gibi geliyor. Ama kendimiz bir nakısı çekmeye çalıştığımızda ya da bir yerlerde nakısın başına gelen işleri bulmaya çalıştığımızda bu konuyu fazla tekrar eylemediğimiz için unutuyoruz, karıştırıyoruz, elimiz ayağımıza dolaşıyor. O yüzden belli aralıklarla, belli sıklıklarla özellikle bu nakıs fiiller konusu mazisi de, muzarisi de, emiri de ne yapılmalı? Tekrar edilmeli diye düşünüyorum sayın hocalar. Şimdi bu öğrendiğimiz bilgiler çerçevesinde ne yapalım? Emsile örnekler bölümüne gidelim ve nakıs fiili muzarilerin, emirlerin başına ne gelmiş inceleyelim. İlk cümlemiz enti, enti tes'ayne fil hayri. Sen ne yapıyorsun? Sen hayırda yarışıyorsun. Şimdi ne demiştik? <clears throat> Burada bir kere ne bitişmiş? Burada ne bitişmiş fiilimize? Tes'ayne derken burada neyin bitiştiğini görüyoruz. Burada muhataba yası var. Burada bir muhataba yası bitişmiş. Dolayısıyla normalde bu tes'a illet harfi hasfedilmiş bakın. Elifti o ve hasfedilen elif olduğu için muhataba yasından öncekinin fethalandığını görüyoruz bakın sayın hocalar. Yani burada tes'ayne fiilinde ne meydana gelmiş? Bir kere bitişen muhataba yası, illet harfinin kellesi gitmiş ve hasfedilen harf elif olduğu için bir önceki harf fethalanmış. Devam edelim. El muhlisune yes'avne, yani ihlas sahibi erkekler yes'avne yarışıyorlar. Burada da yes'avne fiili muzari. Burada ne olmuş? Burada da cemaat vavı bitişmiş. Bizim, bizim elifle biten nakıs fiili muzarinin sonuna cemaat vavı bitişmiş. Ne demiştik? Cemaat vavı gelirse kellesi gider ve kellesi giden elif olduğu için cemaat vavı öncesi fethalanır demiştik. Bu örnekte olduğu gibi sayın hocalar. Şimdi cemaat vavı birleşti, kellesi gitti, makabli fethalandı. Muhataba yası birleşti, kellesi gitti, makabli fethalandı. Bu ilk kuraldı. Şimdi el validani yes'ayani fil hayri, iki anne baba, yani anne baba ne yapıyorlar? Hayırda yarışıyorlar. Burada ne bitişti? Burada tesniye elifi bitişti. Hani dedik ya, tesniye elifi bitişirse ve elifse illet harfi y'ye dönüşür. Yes'a, yes'ayani oldu bakın sayın hocalar. Ve bu aynı kural, yani eğer nunun nisfe bitişir ya da tesniye elifi bitişir ama sonu elif olursa elif y'ye dönüşüyordu. Ama sonu vav ya da y olursa bir değişiklik meydana gelmiyordu. Ne gibi? Yes'ayne'de olduğu gibi. Burada nunun nisfe bitişti ve bakın gördüğünüz üzere bir değişiklik. Gerçi sonu elifle bitiyor ya burada da. Bir daha bakalım o kuralımıza. Burada nunun nisfe bitişti ve sonu elifle bitiyor. Dolayısıyla elif yine y'ye dönüştü bakın. Yes'ayne'de elif yine y'ye dönüştü.
Şimdi bir daha söyleyeceğim. Bu konu zor bir konu. Bu konu zor bir konu. O yüzden tane tane gideceğiz ve lütfen bu konuyu bir daha bir daha beraber tekrar edelim. Tes'ayne'de muhataba yası bitişti. İllet harfi elifti, kellesi gitti, öncesi fetalandı. Tamam. Yes'avne'de cemaat vavı bitişti. İllet harfinin kellesi gitti, elifti. Dolayısıyla cemaat vavı öncesi fetalandı. Yes'ayani'de tesniye elifi bitişti. İllet harfi elifti. Dolayısıyla y'ye dönüştü. Yes'ayne'de nunun ismi bitişti. İllet harfi elifti. Dolayısıyla y'ye dönüştü sayın hocalarım. Aynısını şimdi sol tarafta da söyleyeceğiz. Yani is'ay dediğimizde bu yani sen yarış bir bayan manasında. Muhataba yası bitişti. İllet harfi gitti. Elifti. Dolayısıyla fetalandı. Önceki harf is'ay oldu. İs'av burada da yine cemaat vavı bitişti. İllet harfinin kellesi gitti. Kellesi giden elif olduğu için cemaat vavı öncesi fetalandı. İs'av oldu. İs'ayade tesniye elifi bitişti ve kellesi giden elifti. Kellesi giden değil. Tesniye elifi bitişti ve elifse y'ye dönüşür dedik. Dolayısıyla burada is'ayade y'ye dönüştü. İs'ayne de aynı şekilde nunun ismi bitişti ve illet harfi elifti. Dolayısıyla y'ye dönüştü ve is'ayne oldu. Yani siz cemi bayanlar yarışın. İs'aya siz ikiniz yarışın. İs'av siz cemi erkekler yarışın. İs'ay sen yarış bir bayan için sayın hocalar. Şimdi aslında bu birinci bölümde gördüğümüz, birinci bölümde gördüğümüz dört fiili muzari ve dört emir fiilin ortak yanı nedir? Bunların hepsi elifle biten nakıs fiili muzari veya elifle biten nakıs emir fiillerdir. Elifle bittiğinde cemaat vavı ya da muhataba yası elifin kellesini götürür ama tesniye elifi ve nunun isve elifi y'ye kalbeder dedik. O yüzden ilk dört örnek elif üzerinden seçilmiş. Bence karışık yapmaktansa böyle çok da güzel oldu. Şimdi devam edelim. Enti tubdine surura. Sen ne yapıyorsun? Sen sevinçli olmaya, mutlu olmaya gayret ediyorsun, gayret gösteriyorsun. Şimdi tubdine burada fiilimiz ebde yubdi fiili muzarisiydi. Tubdi versiyonu geldi. Tensurine kalıbı gibi. Şimdi burada ne oldu bakın. Burada e, tubdine'de ne bitişti? Muhataba yası. Ne demiştik? Muhataba yası geldi mi bir kere kellesi gider. Buradaki y'nin kellesinin illet harfi olan y'nin gittiğini görüyoruz. Ama herhangi bir değişiklik yok. Yani değişiklikten kasıt şu. Bir harfin bir harfe çevrilmesi yok ya da harekete bir değişiklik yok. Normalde buradaki tubdine aslında olması lazım. Buradaki d kesreliydi.
Çünkü kendisinden sonra fiilin son harfi y vardı ve sonrasında da muhataba yası geldi. Y'nin kellesi gitti ve dal harfinin harekesinde bir değişiklik meydana gelmedi. Çünkü ne dedik biz az önce kaide bölümünde? Eğer y ile bitiyorsa muhataba yası gelirse kellesi gider demiştik. Burada kellesi gitti ve e, bir değişiklik de meydana gelmedi. Ennacihune yubdune surur, yani başarılı olan erkekler ne yapıyorlar? Sevinmeye gayret ediyorlar. Burada da yubdune örneğine baktığımız zaman burada sonu y ile biten bir nakıs fiili muzarimiz var. Sonu y ile biten. Cemaat vavı gelmiş ve cemaat vavı ne yaptı? Kellesini götürdü. Başka da bir değişiklik meydana burada gelmedi. Şimdi cemaat e, muhataba yası ve cemaat vavı geldiğinde illet harflerinin kellesi gider demiştik. Diğer örneklere bakalım. El veledani yubdiyani surur. İki çocuk ne yapıyorlar? Mutlu olmaya, sevinçli olmaya gayret ediyorlar. Yubdiyani örneğine baktığımızda Yubdiyani örneğine baktığımızda burada tesniye elifi bitiştiğini görüyoruz. Eğer tesniye elifi bitişirse, y ile biterse hazıf mazıf bir değişiklik yok. Bakın y burada olduğu gibi duruyor. Gördünüz mü? Yubdiyani. Aynı şekilde yubdine örneğinde de nunun nisve bitişti. Nunun nisve bitiştiğinde de eğer y ile bitiyorsa herhangi bir değişiklik meydana gelmeyecekti. Yubdine örneğinde olduğu gibi el feteyatu yubdine surur. Genç kızlar sevinçli olmaya gayret ediyorlar. Şimdi burada ne söyledik? Bir daha zihnimizde kalması adına nacizane tekrar etmek istiyorum. Bu dört örneğimizde de neyi görüyoruz? Sonu y ile biten, sonu y ile biten nakıs fiili muzarileri görüyoruz. İlk örneğimizde muhataba yası geldi. Dolayısıyla illet harfinin kellesi gitti. İkinci örneğimizde cemaat vavı geldi. Dolayısıyla illet harfinin kellesi gitti. Üçüncü ve dördüncü örneklerimizde sonu y ile biten nakıs fiili muzarilerimize tesniye elifi ve nun nisve geldi. Dolayısıyla herhangi bir değişiklik meydana gelmedi. Aynılarını emir fiilde şimdi göreceğiz. Ebdi, yani sen gayret et bir bayan için, muhataba yası geldiği için illet harfi gitti. Ebdu, sizler gayret edin. Cemaat vavı geldiği için illet harfi gitti. Ebdiye, siz ikiniz gayret edin. Tesniye elifi geldiği için bir değişiklik meydana gelmedi. Ebdine, sizler gayret edin. Gayret gösterin cemi bayanlar. Burada da nunun nisve geldiği için herhangi bir değişiklik meydana gelmedi sayın hocalar. Şimdi geldik son dört örneğimize. Burada neyi göreceğiz? Sonu vav ile biten illetli nakıs, sonu vav ile biten nakıs fiili muzari ve emirleri göreceğiz. Enti sen ted'ine ilel ameli. Sen amele yani çalışmaya, amel etmeye çağırıyorsun. Ted'ine fiili muzari.
Burada ne bitişmiş? Muhataba yası. Ve dedik ki eğer muhataba yası bitişirse sonu vav, elif, y fark etmez, kellesi gider. Burada vav'ın kellesi gitmiş bakın. El muhlisune yed'une ilel amel. Yani ihlaslı kimseler amel etmeye davet ediyorlar. Yine yed'une de cemaat vav'ı bitiştiği için illet harfi vav, elif, y olsa da götürür demiştik ve vav'ı nasıl götürdüğünü görebiliyoruz. El veledani yed'uvani ilel amel. İki çocuk ne yapıyorlar? Çalışmaya, amel etmeye çağırıyorlar. Şimdi yed'uvani de meselemiz şu. Tesniye elifi bitişmiş. Sonu vav'la biterse, sonu ye ile biterse, tesniye elifi bitişirse bir değişiklik meydana gelmez dedik. Bakın vav burada, yani illet harfi olan vav, son harfi olan vav değişikliğe uğramadan, hasfedilmeden yoluna devam ediyor. Aynı şekilde el feteyatu yed'ûne ilel amel. Yani genç kızlar ne yapıyorlar? Amele çağırıyorlar. Yed'ûne diyelim buna. Ve burada da baktığımız zaman ne bitişti? Nunun isve. Nunun isve hani sükun üzere mebni yapar ya. Yed'ûne yani. Burada herhangi bir şekilde illet harfi bakın duruyor. Bir değişiklik meydana gelmedi. Şimdi burada ne söyledik? Bir daha tekrar etmek istiyorum. Neyi görüyoruz? Sonu vav ile biten nakıs fiili muzarileri. İlk örneğimizde muhataba yası geldiği için vav'ın kellesi gitti. İkinci örneğimizde cemaat vav'ı geldiği için vav'ın kellesi gitti. Üçüncü örneğimizde tesniye elifi geldiği için vav'a bir şey olmadı. Dördüncü örneğimizde de yine nunun isve geldiği için vav'a bir şey olmadı. Aynı kural emirde de geçerli. İd'i muhataba yası geldiği için vav gitti. Ud'u sizler çağırın. İd'i sen çağır bir bayan için. Cemaat vav'ı geldiği için vav'ın kellesi gitti. Ud'u ve siz ikiniz çağırın. Tesniye elifi geldiği için vav'a bir şey olmadı. Ud'une sizler çağırın cemi bayanlar. Nunun isve geldiği için vav'a bir değişiklik olmadı sayın hocalar. Aslında güzel bir konu. Aslında zor bir konu mu? Zor bir konu. İtiraf etmek gerekirse üzerinde pratik yapılmazsa ya da çok fazla mütalaa edilmezse çok rahat karışabilecek, çorbaya dönüşebilecek bir konudur. Nakıs fiil. Mazisi de öyle, muzarisi de öyle, emiri de öyle. Çekimi zordur sayın hocalar. Ama dediğimiz gibi cemaat vavı ve muhataba yası geldiğinde illet harflerinin kellesinin gideceğini ve kellesi giden elifse eliften önceki harfin fethalanması gerektiğini ama vav veya ye ise bir değişiklik yapmayacağımızı, aynı şekilde eğer tesniye elifi veya nunun isve bitişirse illet harflerine yani hazıf gerçekleşmiyor. Sadece elifse sonundaki tesniye elifi ve nunun isve bitiştiğinde elif y'ye dönüşüyor. Vav ve y'de herhangi bir değişiklik meydana gelmiyor sayın hocalar. Şimdi gelelim el bahsu bölümümüze. El emsiletu sabikatu.
Geçen örnekler teştemilu içeriyorlar, kapsıyorlar. Tuhteva yani. Ala efalin nakisatin mudari'atin ve emriyet müsnedetun ila ya'il muhatabeti ve vavul cemaati ve elifil ithneyni ve nunun nisveti. Bu yukarıda geçen örnekler nakıs muzari fiiller ve nakıs emir fiiller içeriyorlar. Öyle ki bu emirlere bir muhataba yası, iki cemaat vavı, üç tesniye elifi, dört de nunun isre isnat edilmiş durumdalar. Güzel. Ve izâ nazarte ilel emsileti, sen örneklere baktığında ra'ayte görürsün ahirel mudari vel emri, muzari ve emirin sonunda görürsün. Ne görürsün? Elifen, elif görürsün. Fit taifetul ula. Birinci bölümde. Yani birinci bölümde sonu elifle biten muzari ve emir nakıslar var. Ve ya'en fit taifeti thaniye. İkinci bölümde ye ile biten muzari ve emir nakıslar görürsün. Ve veven fit taifeti thalithe. Üçüncü bölümde de vav ile biten emir ve muzari nakıslar görürsün. Güzel. Ve izâ eratte en ta'rife mâ hadese minet taghyir. Yani burada meydana gelen değişikliğin ne olduğunu öğrenmek istediğinde inde isnadihi hâzihil ef'ali ile damair. Yani bu zamirler fiillere, bu fiiller zamirlere isnat edildiği zaman bu fiillerde hangi değişikliklerin meydana geldiğini öğrenmek istersen fenzur bak ilel ef'alil müsnedeti ile ya'il muhatabeti, muhataba yasına isnat edilmiş fiillere bak. Ve vavil cema ve cemaat vavına isnat edilmiş fiillere bak. Fit tavaifi selâsi minel emsile. Yani örneklerden üç bölümdeki, üçüncü bölümdeki <coughs> muhataba yası ve cemaat vavına isnat edilmiş fiillere bak. Şimdi hani dedik ya muhataba yası cemaat vavına isnat edilse kelleler gider ya, onu söyleyecek şimdi. Tecidu şunu bulursun orada. Ennel isnade ila hâzeyni damirayni. Bu iki zamirin, bu iki zamire isnat edilmek sebbebe şuna sebep oldu. Neye? Hasfe harfil illeti minel efal. Fiillerdeki illet harfinin hasfedilmesine sebep oldu. Yani diyor ki bize nakıs muzari fiil veya nakıs emir fiil. Eğer ola ki cemaat vavı ya da muhataba yasına isnat edilirse sebbebe hasfi harfil ille. Bu illet harfinin hasfine sebep olur. Sevâne kâne âhiruhu elifen. Fiilin sonu elif de olsa, em yâen ye de olsa, em vâven vav da olsa. Burası önemli. Elif vav ye fark etmez. Cemaat vavı geldi mi, muhataba yası geldi mi nakısın sonu azalır hocam. Mazide de böyleydi, muzaride de, emirde de böyle. Gayre enneke tera ennehu izâ kânel mahzufu elifen. Ancak sen ne yapıyorsun? Eğer hasfedilen elifse bakiye mâ kablel yâi vel vâvi meftuhan. Sen ne yapıyorsun? Ee, bunun e, fethalı olduğunu, yani buradaki y'den kasıt tabii ki muhataba yası, vav'dan kasıt da tabii cemaat vavı. Cemaat vav'ın öncesinin sen fethalı olduğunu görüyorsun. Ama eğer hasfedilen elifse. Ve izâ kânel mahzûfu yâen ev vaven, yani eğer hasfedilen ya ya da vavsa kusire mâ kable yâil muhatabe. O zaman <coughs> muhataba yasından önceki harfin kesrelendiğini ve dumme mâ kable vâvil cemaat, cemaat vavından öncekinin de dammelendiğini sen görürsün. O zaman bunu keşke kaide bölümüne yazsaydı diye düşünüyorum ama yazdı mı bunu? Yazmadı. Keşke yazsaydı. O zaman şunu söyleyelim. Eğer vav'la biten, elifle biten ya da ye ile biten bir nakıs fiili muzari ya da emir olduğunu düşünelim. Buna cemaat vavı ya da muhataba yası bitiştiğinde kesinlikle elif vav'ya acımayacağız. Hepsinin kellesi gidecek. Güzel. Ama kellesi giden elifse bir önceki harfi fetha alıyoruz. Muhataba yasıysa kesreliyoruz. Cemaat vavıysa dammeliyoruz. Süper. Thumme unzur ilel efalil müsnedeti ila elifil isne. Şimdi ikinci kategoriye geçtik. Bu kolay olan bölüm. Cemaat vavı muhataba yasında kelleler gitti. Şimdi bitişen cemaat vavı ya da muhataba yası olmayacak. Ne olacak? Tesniye elifi ve nunun isve olacak. Sonra diyor sen neye bak? Tesniye elifi isnat edilen fiillere bak. Ve nunun nisve isnat edilen fiillere bak. Tecidu şunu bulursun. Ennema enneha hinema yekunu ahiruha elifen kema fit taifetul ula minel emsile. Yani örneklerden ilk bölümlerde olduğu gibi eğer sonu elif olduğunda, sonu elif olduğunda yani öyle bir nakıs muzari ve emir karşımıza çıkacak ki sonu elifle bitecek ve bu fiili muzari ve emire tesniye elifi veya nunun nisve bitişecek. O zaman ne olacak? Tukallebul elifu ya'en. Elif y'ye kalbedilir. Dediğimiz gibi. Ve enneha hinema yekunu ahiruha ya'en ev vaven. Peki bizim nakıs fiili muzari ya da emirimiz vav ya da ye ile biterse ve kendisine tesniye elifi ya da nunun ismi bitişirse ne olacak? Kema fit taifeteynil ahirayeyni minel emsile. Yani tıpkı örneklerin son iki gruplarında olduğu gibi. Yani her kategoride dörder örnek vardı. İşte o dörderlerin son ikişer tanesinde ne vardı? Sonu vavla ye ile biten ve kendisine tesniye elifi ve nunun isminin bitiştiği nakıs muzari ve emirler vardı. Burada ne olacak peki? La yuhdathu fiha. Onda herhangi bir ya da la yahdusu fiha tagyirun. Malum okuyalım. Onda bir değişiklik meydana gelmez. İndel isnadi, isnat sırasında ila hazeyni damirayn. Bu iki zamire isnat edilmez esnasında ne olmaz? Bu ikisinde herhangi bir değişiklik meydana gelmez sayın hocalar. Evet, böylelikle Bu dersimizi de geride bırakmış olalım. Dediğim gibi bu biraz zor bir ders. Bu biraz sıkıcı bir ders ama ne kadar önemli olduğunu bu dersin anlayacağız. Kesinlikle herkes bizim önümüze salim fiiller ya da mehmus fiiller ya da misal fiiller bırakmayacaklar. Ecvef getirecekler, biraz zorlamak isteyecekler. Nakıs getirecekler, bizi terletmek isteyecekler. Bu Kur'an-ı Kerim'de de böyledir, hadislerde de böyledir. Yani bunu neden öğreniyoruz? Bunu neden öğreniyoruz? Yani Kur'an-ı Kerim'de bir nakıs fiili muzari ya da emir geçtiğinde onu sözlükten bulabilmek adına o fiilin sonunda bir değişiklik meydana gelmiş mi gelmemiş mi bilelim ki fiilin son harfini tespit edelim, onu sözlükten bulabilelim diye bunları öğreniyoruz sayın hocalar.